Arkadaşlar DİKAP alan eğitimi, DİKAP alan eğitiminde, DİKAP'ta yarış zor ama alan eğitiminde neler yaptığımızı şükürler olsun artık biliyorsunuz. Yıllardır tahmin ettiğimiz yerler e, şükürler olsun ki geldi, geliyor. Ama sadece DİKAP alanla yetinmiyoruz. Diğer alan sorularına da bakarak bazen öngörülerde, tahminlerde bulunuyoruz. E, şükürler olsun mahcup olmadık. Alan eğitimi notumuzda ne var? Bir defa program geliştirme kısmı var. Buradan iki tane soru geliyor ortalama. Bloom taksonomisi kısmı. Öğretim yöntem teknikleri biraz uzun. Çünkü öğretim yöntem tekniklerinde yaklaşık sekiz soru gelmekte. E, ölçme değerlendirme kısmı da programın içerisinde var. MEB'in öğretim programları artık son dönemde buradan soru gelmekte. Din kültürü ahlak bilgisi programlarının, ortaokul ve lise programlarının genel yapısı, e, ilkeleri onlar da anlatılıyor. Ve en sonda diğer konular dedik. Kavram öğretimi, değer öğretim yaklaşımları, din öğretim modelleri, dini çeşitlilik konuları. Bakınız arkadaşlar, Bloom taksonomisi, işte içerik düzenleme, yöntem kısmı. Burayı da bir nevi bizim eğitimimize katıldığınızda, yani Neodinamik'te DİKAP alan eğitimi açıyorum. Açık söyleyeyim, eğitim bilimlerine de çalışmış olacaksınız. Çünkü orayı da geniş bir şekilde anlatıyorum. Burası Ö Y T kısmı. Çünkü buradan çok soru geliyor. Mesela çoklu zeka hemen her sene soru. Açtım kavram haritası, zihin haritası. Buradan DİKAP'ta yani çok soru geliyor. Yine gelecek soru adayıdır. İşte balık kılçığı, akış şeması vesaire görmüşken söyleyeyim. Akvaryumdur, rulmandır, farkı görlerdir. Kavram öğretimi soru geldi buradan. Ve geçiyoruz MEB'in programlarına. Programlardaki yetkinlikler, kök değerlerimiz. DİKAP programı önce ilköğretim, ilkokul, ortaokul, sonra yani ilkokul dört ve ortaokul, sonra lise branşına. Buradaki tablolar, kazanımları bilmemizde fayda var arkadaşlar. Son bölüme geçtiğimizde de arkadaşlar son bölümde özellikle neyimiz var? Diğer kavramlar, diğer konular diyoruz ya. Din öğrenme yaklaşımları, modelleri, dini çeşitlilik, değer öğretimi her sene soru geliyor. Ee, bu sene yaklaşımlar sorulacak dediğimizde hocam bize hiç yaklaşımlar doğrudan sorulmadı ama bu sene işte soru olarak karşımıza çıktı. Din öğretim yaklaşım modelleri gördük. E, dini çeşitlilik, bunları zaten din kültürü içerisinde de hocalarınız size anlatıyordur. Fenomenolojik yaklaşım karşımıza soru olarak gelebilir. Burayı çalıştınız ya da bizim kampa katıldınız. E, hatta grup indirimi olarak da eğer birden çok kişi varsa sayı fazla olduğunda daha çok indirim alabilirsiniz. Neodinamik'le iletişime geçebilirsiniz ya da bana özelden Instagram'dan e, mesaj atabilirsiniz. Burayı çalıştık. Çıkmış soruları zaten kamplarda çözüyoruz ve onlu Ee, benim kalemimden onlu sınav formatına yakın arkadaşlar. Benim kalemimden onlu çözümlü alan eğitimi branş denememiz var. Onu da bu şekilde gösterelim. Detaylıdır. Elimizden geldiğince bilgi birikimimizi buraya yansıtmaya çalıştık. İnşallah DİKAP'ta hedefe ulaşırsınız. Biz de size yardımcı oluruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.